Mazlum ve masum kıta Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun. Kıymetli dostlar, Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak 17 Haziran 2023 tarihinde çıkmış olduğumuz umut yolculuğumuzda Afrika'nın Tanzanya ülkesindeyiz ve ihtiyacı olan köylere su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Şimdi de inşallah başkent Darüsselam'dan yaklaşık 300 kilometre uzaklıkta olan Ifakara bölgesindeyiz ve bu bölgede Malatya Deprem Şehitleri Su Kuyumuzu açıyoruz. 6 Şubat 2023 tarihinde ülkemizde meydana gelen depremde şehit düşen vatandaşlarımız adına su kuyuları açacağımızı sizlere haberdar etmiştik. Sizler de bu hayırlara ortak oldunuz, vesile oldunuz. Şu anda inşallah 4. ilimiz olan Malatya Deprem Şehitleri Su Kuyumuzu açıyoruz. Malatya ilimiz adına su kuyusu açıyoruz. Rabbim bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Makamlarına âli eylesin. Efendimiz'e komşu eylesin. Rabbim ülkemize, milletimize, devletimize bir daha böyle afetler yaşatmasın. Devletimizi, milletimizi, bayrağımızı bütün musibetlerden, belalardan muhafaza eylesin. Rabbim birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Şimdi inşallah bu kuyuya hissedar olan bağışçılarımızın tek tek isimlerini kameraman arkadaşım sizlerle paylaşsın.
Rabbim her birerlerinden razı olsun. Ne hayır muratları varsa tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin. Malatya Deprem Şehitleri Su Kuyusu hissedarları, Rabbim merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin. Makamlarını âli eylesin. Tüm hissedarlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Rabbim her birerlerinden razı olsun. Buradaki kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden su kuyumuzun açılışına geçeceğiz inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah, berekallah. Berrak bir şekilde, serin bir şekilde suyumuza kavuştuk. Sondajımız tamamlandı. Rabbim razı olsun inşallah. Malatya Deprem Şehitleri su kuyumuz. Rabbim hissedarlarına ne hayır muratları varsa ikram eylesin, ihsan eylesin.
Maki, maki,
Şükran Türkiye! Şükran Bir Dünya! Maşallah, barekallah. Her daim mazluma umut olan Türkiye'ye buradan selam olsun. Al bayrağımızın gölgesini ülkelere taşıyanlara selam olsun. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın.